Merhaba sevgili arkadaşlar. 49 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kamp programımıza 47. gününe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dile kolay arkadaşlar, 47. gündeyiz. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. 25 günde TYT'yi bitirdiniz. AYT'yi de bitirmek üzeresiniz. Bu nedenle sizi kutluyorum. Birlikte bu video içerisinde bitkilerde madde taşınmasını görmüş olacağız. Ancak bu videomuza başlamadan önce hadi gelin dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün birlikte bitkilerde hareketi ve fotoperiyodizmi görmüştük arkadaşlar. Onun ödevini kontrol edelim. Aynı zamanda bazı konulardan sonra da ÖSYM hazırlık testlerini ekledim arkadaşlar. Mesela bitki biyolojisi zor konulardan biri olduğu için bazen daha fazla soru çözmemiz gerekebilir. Burası da onlardan biriydi. Ben dün bunu söylemeyi unuttum. Ancak siz zaten kitapla videoları bağlantılı olarak götürmüş olduğunuz için farkına varmışsınızdır ve ÖSYM hazırlık testi olan 42 ve 43'ü de çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Onun kontrolünü de yaptığıma göre bugünkü videomuza başlayabiliriz. Bitkilerde madde taşınmasına başlıyoruz arkadaşlar. Bitkilerde madde taşınması bitkilerde bulunan tek sistem olmuş oluyor. Ancak tüm bitkilerde yok. Onun altını da çizelim. Sadece damarlı bitkilerde madde taşınmasına ihtiyaç vardır. Onun dışında damarsız bitkilerde, damarsız ve tohumsuz bitkilerde madde taşınması hücre zarından difüzyonla gerçekleştirilmiş oluyor. O zaman damarlı bitkilerde madde taşınması gerçekleştirilir. Bu maddenin taşınması da inorganik madde mi taşınıyor, organik madde mi taşınıyor? Ona göre farklılık gösteriyor. Bu video içerisinde hepsini birlikte görmüş olacağız. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Karayosunu gibi ilkel yapılı bitkiler, damarsız tohumsuz bitkiler olduğu için arkadaşlar bunlar da madde alımı hücre zarı yüzeyi ile gerçekleştirilmiş oluyor. Yani bunlar da madde taşıma sistemine ihtiyaç yok arkadaşlar. O zaman bizim bahsettiğimiz şey damarlı bitkiler için geçerli olmuş olacak. Damarlı bitkiler kimlerden itibaren başlıyordu? Biz bitki biyolojisine başladığımızda en başta söylemiştik. Eğrelti otuyla başlamış oluyor. Yani damarlı tohumsuz bitkilerden itibaren biz madde taşınmasını sistemsel olarak gerçekleştirmiş olacağız. Bitkilerde madde taşınması, inorganik maddelerin taşınması ya da organik maddelerin taşınması olmak üzere iki şekilde gerçekleşiyor. İnorganik maddelerin taşınması da su ve minerallerin emilimi ve aynı zamanda su ve minerallerin taşınması şeklinde iki şekilde gerçekleşiyor. Yani bir emme olayımız var, bir de taşıma olayımız var. Şuraya emilimi yazmalıydım. Organik maddelerin taşınması da basınç akış teorisi adı verdiğimiz bir sistemle taşınmış oluyor. Zaten buradaki en karmaşık sistem burası olduğu için arkadaşlar biraz burayı karıştırabiliyorsunuz. Ancak bu videoyu izledikten sonra karıştırmayacağınızı da söyleyebilirim. Hadi gelin bitkilerde madde taşınmasına su ve minerallerin emilimiyle başlayalım. Şimdi bitkimizin kökünü hayal edecek olursanız arkadaşlar Biz bitkisel organları işlerken kökü anlattığım zaman ben uzama bölgesi, olgunlaşma bölgesi gibi kısımlardan bahsetmiştim. Olgunlaşma bölgesinde emici tüyler vardı. Emici tüyler epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardı. İşte su ve mineral emiliminin yapıldığı yerler kökte bulunan emici tüylerdir diyoruz arkadaşlar. Emici tüylerle su emilir, mineral madde emilir arkadaşlar. Suyun emilimi ozmozla olur. Zaten su ozmotik basınçla geçmiş olur. Ancak mineral maddelerin taşınması aktif bir şekilde gerçekleştiği için bu maddeler taşınırken, yani emilirken aktif bir taşıma yapılmış olur arkadaşlar. Onu da buraya eklemiş olayım. Kök emici tüylerinin ozmotik basıncının toprağın ozmotik basıncından her zaman fazla olması lazım ki topraktan bir şeyi çekebileyim. Yani mantıken şöyle düşünün arkadaşlar. Ozmotik basınç neydi? Bir hücrenin su alma isteğiydi. Yani siz saksınız var. Saksınızın içerisinde toprak var. Aynı zamanda bitki var. Bitkinin kökü var. Şimdi sen suyu döktüğün zaman diye böyle hemen suyu emiyor ya. O emen şey hem toprak arkadaşlar hem de kök. Peki o kökün daha fazla su alabilmesi için o toprağın ozmotik basıncından fazla olması gerekir arkadaşlar, tamam mı? Mantıken bu. Eğer toprağın ozmotik basıncı kökün ozmotik basıncından fazla olursa bu sefer toprak bitkiye su vermez. Bitki bu sefer susuzluktan ölür. Tamam mı? O nedenle bir bitkinin her zaman su alabilmesi için kökünün ozmotik basıncının toprağın ozmotik basıncından fazla olması gerekir. Zaten arkadaşlar hani bazı durumlarda bitkiler ölebiliyorlar ya. İşte mesela şunu örnek verebiliriz. Bir bitkinin bulunduğu toprağa tuz dökersek bitki bir süre sonra ölür. Bunun nedeni ne diyoruz? Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Şurada bir kap olsun. Şurada bir bitkimiz var. Hemen şöyle yapalım. Bir insan gibi yaptık ama. Bitkimiz var. Bitkinin bulunduğu yerin içerisinde şurada toprak var. Toprağın bulunduğu yere ben tuzu olduğu gibi bırakıyorum. Bir sürü tuz bırakıyorum. Şimdi o zaman toprağın ozmotik basıncını ne yaptım? Ben yükselttim. Ben buraya su dökmüş olsam bile toprağın ozmotik basıncı çok yüksek olduğu için bu sefer bitkiye ben su vermem. Toprak olarak kendimde tutarım. O nedenle bitkilerin ölmesi gibi bir durum gerçekleşiyor diyoruz arkadaşlar. Biz kökümüzün yapısını dıştan içe doğru sayacak olursak en dışarıda emici tüy adını verdiğimiz yapılar vardı. Onun altındaki tabaka epidermis dediğimiz tabakaydı. Hemen buraya geçtik. Onun altında besin depo edilen korteks tabakası, onun altında seçici geçirgen bir yapıya sahip olan endodermis vardı. Daha sonra da merkezi silindire geçmiştik. Merkezi silindirimizin içerisi perisikl, floem ve ksilemden meydana gelmiş oluyor demiştik. Şu Kaspari şeridi dediğimiz yerde endodermisin içerisinde bulunan su geçirmeyen bir tabakaydı arkadaşlar. Burası süberinle kaplı olmuş olduğu için su molekülleri oradan geçemiyordu. Süberinle kaplı olmayan yerlerden su moleküllerinin geçmesi gibi bir durum gerçekleşmiş oluyordu. Su moleküllerinin geçişi süberinle kaplı olmayan yerlerden su moleküllerinin geçişi gerçekleşmiş oluyordu. O nedenle zaten ben burayı anlatırken, kökün yapısını anlatırken, gövdenin yapısını anlatırken burayı belki 4-5 kere söyledim. Hatta hocam yeter artık söylemeyin diyebilirsiniz ama çok önemli demiştim. Bakın burada da yine tekrar etmiş olduk. Kökün dıştan içe doğru yapısı bize sorulabilir arkadaşlar. Bu yapıların neler yaptığı, görevlerinin neler olduğu da yine karşımıza gelebilir. O nedenle burayı da vermek istedim. Su molekülleri bir hücreden bir hücreye transfer şeklinde de gidebilir. Hücreler arası boşluklardan da akabilir arkadaşlar. Mesela kök emici tüyleriyle su ve mineraller alınıp hücreler arası boşluklardan da taşınma gerçekleştirebilir. Ya da bir hücreden diğerine aktarım şeklinde de gerçekleşebilir. Ama şunu unutmayınız arkadaşlar. Şu siyah siyah noktacıklı yerler var ya, onlar işte süberinle kaplı olan yerler. Yani süberin demek su geçirmeyen mumsu bir tabakaydı. Oralardan su molekülleri geçmez. Su moleküllerinin geçişi o süberinle kaplı olmayan yerlerden sağlanmış oluyordu. Burası da endodermis içerisinde bulunan bir yapıydı. Tekrar hatırlatmış olalım. Şimdi bizim toprağımızda bir sürü mineral madde var. Bu mineral maddeleri bitkiler zaten topraktan hazır olarak almak zorunda. İşte bu mineral maddelerin alınması aktif taşımayla da olabilir, pasif taşımayla da gerçekleşebilir. Bir bitkinin her minerale eşit miktarda ihtiyacımız yok arkadaşlar. Fazla ihtiyaç duyduğumuz elementler var, bir de az ihtiyaç duyduğumuz elementler var. Bir bitkinin fazla ihtiyaç duyduğu elementlere makro elementler, az ihtiyaç duyduğu elementlere de mikro elementler adını veriyoruz. Bir mineralin canlı vücuduna alınmasını o ortamda en az bulunan mineral belirlemiş oluyor. Buna da minimum yasası adını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Yani bir bitkinin ihtiyaç duyduğu elementlerden ortamda miktarı az olana göre işlem yapılır. Her zaman bu şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Bir topraktan mineral alma hızımız da ortamın sıcaklığına, toprağın oksijen miktarına, toprağın sıcaklığına, pH'ına, ışığına bağlı olarak değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Tabii ki toprakta bulunan mikroorganizmalar da buna etkili arkadaşlar. Toprakta bulunan mikroorganizmalarla bitkiler arasında bağlantı kurulacak. Biraz sonra o bağlantıları da anlatmış olacağım. Ancak minimum kuralına değinmek istiyorum. Şimdi bir örnek üzerinden daha net bir şekilde açıklayacağımı düşünüyorum. Şimdi miligram olarak hesaplama söyleyeceğim. 3 miligram magnezyum, 5 miligram sodyum, 2 miligram potasyum var birinci bitkimizde. Bu birinci bitkinin sallayalım ne kadar olsun? 5 santim uzadığını gözlemleyelim. Daha sonra ikinci bitkiye bakıyoruz. 6 miligram, 10 sodyum, 4 potasyum var. Yani şuradakinin iki katı şeklinde mi bir artış var burada? Evet. O zaman bitkimiz 10 santim uzamış olsun. Üçüncü bitkimize baktığımız zaman magnezyumun burada 9 miligram olduğunu görüyoruz. Başlangıçtaki magnezyumun oranına bakacak olursak 3 katı. Sonra bakıyoruz 5 sodyum. Sodyum miktarı değişmemiş. O zaman bir durayım. Daha sonra potasyuma bakıyorum. Potasyum da yine 3 katı. 3 katı olsa bile sodyumun miktarına değişme olmadığı için burada sodyum sınırlayıcı faktör oluyor. Bu nedenle birinci bitki ne kadar büyüdüyse bunun da o kadar büyüdüğünü gözlemlemiş oluyoruz. Yani burada her birinin orantılı olarak artması gerekiyor arkadaşlar. Yani biz buradaki en sondaki bitkinin eğer sodyum miktarı 3 katı olsaydı, yani 15 miligram sodyum olmuş olsaydı biz bu bitkiye 15 santim uzamıştır derdik. Ancak burada sodyum miktarı değişmediği için onun sınırlayıcı faktör olduğunu ve ortamdaki elementlerden Minimum olana göre işlem yapıldığını, en az olana göre işlem yapıldığını söylemiştik. Bu olay da bize minimum kuralı olarak karşımıza çıkıyor ve bitkinin büyüme hızını etkilemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz önce ben size söylemiştim ki mikroorganizmalarla bitkiler arasında bir bağlantı var. Tabii ki her zaman mikroorganizmalarla değil, farklı canlı türleriyle de bitkiler arasında mutualist bir ilişki olabiliyor. Mesela bazı bitkiler su ve mineral emilimini artırmak için bazı bakteri ve mantarlarla ortak yaşam ilişkisi kurabilirler. Mesela mikoriza ve nodül adını verdiğimiz kavramlar karşımıza çıkmış olacak. Nodül dediğimiz zaman arkadaşlar bakteri ve bitki aklınıza gelecek. Mikoriza dediği zaman bitki ve mantar aklınıza gelecek. Mantarın M'sinden düşünebilirsiniz. Zaten mikoriza ve nodül genellikle aynı soru içerisinde verilir ve hangisinin bakteri, hangisinin mantar birlikteliği olduğunu anlamanı isteyebilir. Sen burada mikoriza, mantar o şekilde düşüneceksin. O zaman mantarlarla ve bitkiler arasında yapılan bir ilişkiye mikoriza adını vermiş oluyoruz. Peki nasılmış bu mikoriza ilişkisi, ona bakalım. Mantar ve bitki kökleri arasında yapılan bu ilişkiye mikoriza adını vermiş oluyoruz. Burada arkadaşlar bitki mantara besin veriyor. Çünkü mantar heterotrof bir canlı. Peki mantar ne yapıyor? Sağladığı, toprağa bağladığı hifleriyle arkadaşlar burasında emilim yüzeyini artırarak bitkinin daha fazla mineral madde almasını sağlamış oluyor. Bu nedenle karşılıklı bir yarar ilişkisi mi var? Kesinlikle öyle. Bitki mantara besin veriyor. Mantar bitkiye topraktan aldığı su ve mineralleri vermiş oluyor. Tabii ki hifleri sayesinde. Nodül dediğimiz şey de arkadaşlar bakteri ve bitki arasında yapılan bir ilişki. Azot döngüsünde anlattık bunu. İyice hatırlayacak olursanız azot bakterileri vardı. Rhizobium adını verdiğimiz bakteriler. Bu bakteriler atmosferin azotunu alıp toprağın azotuna dönüştürüyorlardı. O zaman bitkinin ihtiyaç duyduğu azot ihtiyacını bunlar mı vermiş oluyor? Evet. Peki bitkiler de buna ne yapıyor? Besin vermiş oluyor. O nedenle de karşılıklı bir yarar ilişkisi mi var bunlarda? Evet arkadaşlar. Bu şekilde düşünmüş olacaksınız. Mesela bugün yorumlardan gelen sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Hocam bitkiler toprağın azot miktarını nasıl azaltır diye sormuş. Aynen bu şekilde azaltmış oluyor arkadaşlar. Şimdi stomaların açılıp kapanması da bizim için çok önemli. Hocam ne alaka şimdi stomaya nereden geldik diyecek olursan. Bitkilerde su ve minerallerin taşınmasında stomaların rolü çok önemli. Çünkü stomalar bir yaprakta bulunan yapıdır. Açılıp kapanabilme özelliğine sahiptir ve stomalar gaz alışverişi yaparak suların dışarıya atılmasını sağlamış olurlar arkadaşlar. Hemen bakacak olursak bir bitkide stomanın açık halini, burada da kapalı halini görmüş oluyorsunuz. Stoma dediğimiz şey bir gözenektir arkadaşlar. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan bir yapıdır ve içerisinde kloroplast bulunduğu için fotosentez yapan yapıdır diyoruz. Bakın unutmayınız, epidermis fotosentez yapmaz ancak epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapı yani stoma fotosentez yapar diyoruz. Stomayı oluşturan hücrelere bekçi hücreler demiş oluyoruz arkadaşlar. Bekçi hücreler şu taralı gösterdiğim yerler olmuş oluyor.
Dışarıda şöyle atıyorum, şöyle S şeklinde çizdiğim hücreler de komşu hücreler olmuş oluyor. Komşu hücreler dışta, bekçi hücreler içte olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi buradan size bir şey anlatmak istiyorum. Stomaların açılıp kapanma mekanizmasını ÖSYM 2-3 yıl önce çok fazla soruyordu arkadaşlar. Şimdi de böyle direktman bunu sormasa bile sorular içerisinde mutlaka bunu geçiriyor. O nedenle stoma nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor ona bakmamız lazım. Ben size birazcık kodlama yaparak bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Bekçi hücreler şu kırmızı ile gösterdiğim yerler değil mi? Buralarda arkadaşlar fotosentez yapılır. Kloroplast bulunmuş olduğu için. Fotosentez yapıldığı zaman karbondioksit kullanarak biz inorganik maddeleri kullanarak ne yapar? Bir besin sentezler. Peki besin sentezi o zaman bu taralı olarak çizdiğim yerlerde gerçekleşiyorsa o zaman buranın ozmotik basıncı ne olur? Artar değil mi? Nasıl artar? İçeride besin arttı çünkü. Sen içeride besini arttırdığın için ozmotik basıncı artırdın ve bu nedenle dışarıdan içeriye doğru su geçmeye başlar. Bu suyun geçmesiyle birlikte de stomalar açılmış olur. Tamam mı? Kısaca böyle. Ancak biraz daha detay bir şekilde anlatacak olursam. Gündüz fotosentez yapılır. Fotosentez yapılması ile birlikte ortamda glikoz miktarı artar. Glikoz dediğimiz şey bir besin olduğuna göre ortamın ozmotik basıncı artar. Tabii ki sadece bununla artmıyor. Aynı zamanda ortama potasyum geçişi de olur. Potasyumun geçmesi demek arkadaşlar ortamda fotosentezin yapıldığının kanıtlarından birisi olmuş oluyor. Şimdi potasyum geçti. Bir de besin üretildi. O zaman ortamın yoğunluğu çok çok arttı. Bu ortamda karbondioksit kullanılarak fotosentez yapılmış olduğu için karbondioksit kullanıldığından dolayı ortamın asitliği azalır ve pH artmış olur. pH'in artmasıyla birlikte nişastayı sindiren enzim aktifleşir ve yine glikozlar oluşmaya başlar. Bakın hem fotosentez yaptım, glikozu arttırdım, hem potasyumu geçirdim. Bu sefer mineral madde miktarını artırdım. Yine glikozların artmasını nişastaların parçalanmasıyla sağlamış oldum. Bakın double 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 ne yapıyorum? Ortam yoğunluğunu artırmış oluyorum. Bu sefer bekçi hücrelerde, yani içeriye habire geçiş yaptığım için bekçi hücrelerin yoğunluğu artmış oluyor ve ozmotik basınç da buna bağlı olarak artıyor. Ozmotik basıncın artmasıyla birlikte komşu hücrelerden bekçi hücrelere su geçiyor ve suyun geçmesiyle birlikte stomalar açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz karışık gelebilir. Ben de bu nedenle size daha kolay öğrenmeniz için kısaca şöyle söylemek istiyorum. Şimdi şurası stomanın açık olduğu hali, şurası da kapalı olduğu hali arkadaşlar. Ben açık olanı söyleyeceğim. Kapalı olan da zaten onun tam tersi olmuş olacak. Şimdi bir bitki ne zaman fotosentez yapar? Gündüz yapar değil mi? O zaman stomaların gündüz açık olduğunu bildin. Fotosentez yapıldığı zaman besin mi üretilir? Evet. Besin üretmek demek ortamın yoğunluğunu artırmak demek. Evet. O zaman gündüz fotosentez ve solunum yaptın ve aynı zamanda besin ürettiğin için glikoz miktarını artırdın.
Peki glikoz miktarını artırmak için senin karbondioksit ve suyu kullanman lazım. Mantığı şu. Besin ürettiğimiz denklem neydi? Karbondioksit ve suyu birleştiriyoruz. Besin artı oksijen yapıyoruz. Yani sen karbondioksit ve suyun miktarını azaltıyorsun. Sen o zaman karbondioksit miktarını azalttın. pH'ı ise artırmış oldun. Bakın tik tik atıyoruz. Şimdi komşular mı uyanıktır gündüz arkadaşlar, bekçiler mi uyanıktır? Bekçi, gece bekçileri oradan düşünebilirsiniz. Bekçiler gece uyanıktır. Komşular da gündüz. O zaman kimden kime su geçecek? Kimden kime potasyum geçecek? Tabii ki de komşudan bekçiye doğru geçmiş olacak. Bunları da söylediğimiz zaman söylemediğimiz başka bir şey kalmıyor. Olay bu. Zaten sana bunu bilmeni istiyor. Yani hikayeleştirmeni bilmeni istemiyor, tamam mı? Bunları bilirsen burayla ilgili çıkabilecek soruları da bilirsin. Peki kapalı olma durumu da bunun tam tersi olmuş oluyor. Geceleri bekçiler uyanıktı. O zaman bekçilerden komşulara hem potasyum geçecek hem de su geçmiş olacak. Bak böyle oldu. Geceleri ne yapılıyor? Fotosentez oluyor mu? Hayır. Geceleri ışık yok çünkü. O zaman geceleri solunum yapılıyor. Solunum yaptığın için diye karbondioksit verdin. Karbondioksit asitliği artıran bir şey. Asitlik artmış oluyor. Karbondioksiti artırdığın için zaten asitlik arttı. Bunu da tik attık. Bu olay da ne zaman oluyor? Gece oluyor. Söylemediğimiz bir şey kaldı mı? Kalmadı. Aferin sana. Bak bu şekilde öğrenirsek çok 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 daha keyifli olacağını düşünüyorum. Şimdi suyun taşınmasında etkili olan kuvvetlere gelelim. 3 tane kuvvetimiz var. Kök basıncı, terleme, kohezyon ve kılcallık olmak üzere. Bunlardan en etkili olan terleme kohezyon kuvveti, sonra kök basıncı, en az etkili olan da kılcallık olmuş oluyor. Hemen kılcallıktan başlayayım. Ksilem kılcal bir boru, yani çok ince bir damar şeklinde. O nedenle mesela şöyle düşünün. Şurası K, şurası L, şurası M olsun. Hangisinde su daha ileri gider? Tabii ki de M'nin olduğu yerde. Çünkü çap dar. Çap dar olduğu için hızlı bir şekilde gitmiş olur. Yani şey gibi pipetle diye böyle suyun çekilmesi gibi düşünebilirsiniz. O nedenle ksilem çapının dar olması nedeniyle su kökten yapraklara doğru hızlı bir şekilde taşınmış olur. Suyun taşınmasında en az etkili olan faktör budur. Kök basıncına gelecek olursak bitkiye suyun girişini sağlayan ilk etmendir. Yani ben ne demiştim biraz önce? Bir bitkinin su alabilmesi için ne olması lazım? Kökünün ozmotik basıncının toprağın ozmotik basıncından fazla olması lazım ki böyle kökleriyle birlikte suyu emebilsin. İşte kök basıncı dediğimiz o oluyor. Ekstra başka söylememiz gereken bir şey yok. Ancak şu var. Bir bitkide kök basıncı etkisiyle topraklara doğru su çekilir ya. Su çekildiği zaman mesela bitkiyi şöyle bir şey düşünecek olursanız bitkinin en uç kısmındaki basıncın çok yüksek olması lazım ki oraya kadar suyun geçişi olabilsin diye. Bu şekilde basınçla birlikte kökten yaprağın en ucuna kadar su taşınıyor. Peki su fazla gelirse ne olacak? Damlama şeklinde pıt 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 atılmış olacak. Yani yaprağın ucundan damlama dediğimiz gutasyon olayı meydana gelecek. Peki gutasyon ne zaman gerçekleşiyor? Hava çok nemliyse, neme doygunsa, bitkinin de çok suyu varsa gutasyon bu durumda gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Terleme kohezyon kuvvetine gelecek olursak şöyle düşünmeni istiyorum. Hemen şurayı bir böyle kap gibi bir şey çizeyim.
Su moleküllerinin içinde olduğunu düşünürsen, su molekülleri hem kaba tutunur hem de birbirlerine tutunur değil mi? İşte adezyon ve kohezyon kuvveti ile birlikte arkadaşlar terleme kohezyon kuvveti sayesinde de yine bitkilerde su molekülleri kökten yapraklara doğru taşınmış oluyor. Burada yumurtlayan kalemi düşünmeni istiyorum. Hiç yumurtlayan kalemin oldu mu bilmiyorum ama benim de vardı. Hatta annem böyle pembeli ve üzeri böyle Barbie'li bebekli gibi bir şeydi, hatırlıyorum. Hiç unutmuyorum. Çok keyifliydi yani. Aslında çok güzel şeylerdi bunlar. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Kalemin ucunu mesela çıkartıyordunuz arkadaşlar. Arkasına doğru takıyorsunuz. O onu ittiriyor, o onu ittiriyor. Böyle ucu sivri olan tekrar buraya gelmiş oluyor. Aynı mantık arkadaşlar. Burayı yumurtlayan kalem gibi düşünmeni istiyorum. Şimdi hemen şöyle ksilemi bir boru şeklinde yapacak olursam. Su molekülleri kökten yapraklara doğru birbirine taşına taşına bu şekilde gidiyor. Sen buradan bir su molekülünü alırsan buradan su molekülü atılır. İşte terleme kohezyon kuvvetinin sayesinde bu olayla birlikte su molekülleri kökten yapraklara doğru taşınmış oluyor. Su molekülleri arasında da hidrojen bağı sayesinde de burada sıkı bir bağlantı yapılmış oluyor. Terlemeyi etkileyen bazı çevresel faktörlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kapıp geçmeni istiyorum. Çünkü burada yanlış yapıyorsun. Hani bırakın başkaları yanlış yapsın ama bizim yanlış yapma lüksümüz yok. Şimdi şurayı karıştırıyorsun. Havanın nemi arttıkça terlemenin azalacağını bilmeyen yoktur. Hava nemli ise terleme de çok zor olur. Zaten gutasyon dediğimiz yöntemle bu olay oluyor dedik. Rüzgar olduğu zaman terleme azalır diyorsun. Aman yarabbi, sakın ha. Bak şimdi yaprağın üzerinde bir sürü partiküller var, bir sürü bir şeyler var dolu. Rüzgarın etkisiyle buraların üstündeki pislikler, tozlar, partiküller uçuyor, gözenekler açılıyor. Daha rahat bir şekilde terleme oluyor. O nedenle rüzgar şiddetinin artması terlemeyi artırır. Yıldız, yıldız, yıldız. Çok önemli. Bak Allah canımı alsın, çok önemli, tamam mı? Burayı kaçırma. Bunun sebebi arkadaşlar yaprak yüzeyindeki suyu uzaklaştırdığı için, gözenekleri açtığı için, üzerindeki partikülü, tozu, kiri, pası uzaklaştırdığı için bu şekilde daha rahat bir şekilde bitkiler terlemeyi yapmış oluyor. Fotosentez ürünlerinin taşınmasını da söylüyorum ve burayı bitiriyorum. Zaten en karmaşık gelen, en gıcık olan yer burası ama artık hiç gıcık gelmeyecek, bunu söylüyorum. Bir bitkide organik maddenin taşınması basınç akış teorisi adını verdiğimiz yöntemle gerçekleşiyor. Şimdi burada şunu bilmenizi istiyorum. Biz ksilemin diğer adının ne olduğunu söylemiştik. Hocam ok demiştiniz. Ok, ksilemin K'si, bir de O vardı. O zaman o neydi? O odun borusu. Ha, ksilem odun borusu. O zaman floem ne? Floeme soymuk borusu kalıyor. Ksilemde ne taşınıyor? Su ve mineral taşınıyor. Floemde de floemin içinde O var. O zaman organik madde taşınıyor diyeceksiniz. Aferin size. Şimdi arkadaşlar ksilemin ince bir boru olduğunu, bu nedenle taşınımın hızlı gerçekleştiğini söylemiştik. Ve buraların hücrelerinin ölü olduğundan bahsetmiştik. Floem için ise taşınmanın çift yönlü olduğunu, daha kalın bir boru olduğunu söylemiştik. Şimdi bu taşınmanın çift yönlü olmasını anlatacağım size. Şimdi bir kaynak hücremiz var, bir de havuz hücremiz var arkadaşlar. Havuz hücremizin yanında arkadaş hücresi, aynı zamanda kaynak hücrenin yanında da arkadaş hücresi var. Arkadaş hücresinin hemen yanında kalburlu bir borumuz var. Tamam mı?
Şimdi biz kalburlu borudan, arkadaş hücrelerinden bahsediyorsak kesinlikle bir floemden bahsediyoruzdur. Şimdi arkadaş hücreleri neden vardı? Kalburlu borular, çünkü kalbur dediğimiz böyle süzgeç gibi yapıydı. Çekirdeklerini bunlar zamanla kaybettiği için süzgeç görünümündelerdi ve çekirdeğini kaybettiği için uzun süre metabolizmasını devam ettiremeyeceği için ona destek elemanı olarak arkadaş hücreleri var demiştik. Şimdi bakın arkadaşlar, burada aslında çok karmaşık bir şey yok. Biz havuz hücreyi, kaynak hücrenin ne olduğunu bilirsek burayla ilgili çıkabilecek bütün soruları da yaparız. Çünkü ben size çok kolay bir şekilde mantığını anlatacağım. Şimdi kaynak hücre dediğimiz bir bitkinin yaprağı arkadaşlar. Niye kaynak? Çünkü bir bitkinin yaprağında fotosentez yapılıyor. O zaman kaynağın olduğu, kaynağın üretildiği yer burası. Havuz hücre dediğimiz havuzda ne depolanır? Su depolanır. O zaman ben burada bir şey depolamam lazım. Yani benim yaprakta ürettiklerimi buraya taşımam lazım. İşte bu taşınım şekli basınç akış teorisi olmuş oluyor. Hemen mantığını anlatıyorum. Bir yaprakta, yaprağın kaynak hücresi içerisinde bulunan kloroplastta fotosentez yapılır. O zaman fotosentez yapıldığında besin üretilir. Mesela glikoz üretilsin. Bu glikozu ben aldım arkadaş hücresine gönderdim. Daha sonra arkadaş hücresinden de aldım kalburlu borulara getirdim. Bakın arkadaşlar, kaynak hücreden arkadaş hücresine, arkadaş hücresinden kalburlu boruya besin taşıdım ya. İşte buranın her basamağında ATP harcadım. Çünkü besin taşıyorum, tamam mı? Peki besini taşıdım, taşıdım, taşıdım. Burada bir sürü besin oldu. Besin olduğu zaman burada organik madde çok oldu. Organik maddenin çok olması demek ozmotik basıncın çok yüksek olması demek. Bana su ver. Bana su ver diyor yani, tamam mı burası? O zaman ben suyu kimden alacağım? Ksilem dediğim borudan alacağım. Ksilemden de buraya hop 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 su geçmiş oluyor. Şimdi mantığı şu. Sen ağzına bir büyük lokma aldın, katı bir şey aldın, çiğneyemiyorsun. Ama ağzına su alırsan daha rahat onu çiğneyebilirsin, daha rahat yutarsın, değil mi? İşte mantık bu arkadaşlar. Buraya aldığım organik maddeyi ben buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya taşırken eğer buraya su alırsam daha rahat taşırım. Suyla birlikte organik maddenin taşınması olayına basınç akış teorisi diyoruz. Sonra getirdim getirdim, burası hala kalburlu borulardayım. Burada besin var. Besini ben hop aldım arkadaş hücrelerine gönderdim. Arkadaş hücresi de çünkü bunu alıp havuz hücreye getirmiş olacak. Havuz hücre dediğim hücre kök olabilir, gövde olabilir. Anlaştık mı? Şimdi ben buraya getirdim. Bakın buradan kalburlu borulardan hemen kalemimin rengini değiştireyim daha net gözüksün. Şuradan kalburlu borulardan arkadaş hücrelerine besini getirdim. Arkadaş hücresinden de havuz hücreye getirdim ya. Bu olayların her aşamasında da yine ATP harcamış oldum. Peki o zaman ben burada besini bu sefer azaltmış oldum mu? Şurada besin azaldı değil mi? O zaman burada su çok kaldı. Suyu ne yapacağım? Allah razı olsun bana şimdiye kadar eşlik ettin. Senin görevin bitti. Artık sen gidebilirsin diyorum. O zaman su molekülleri de bu sefer ksileme geri dönmüş oluyor. Ksileme geri dönen şey su molekülü olduğu için su molekülünün taşınması sırasında ATP harcanmaz arkadaşlar. O ozmozla geçer. Onun dışında bütün basamaklarda ATP harcanır. Basınç akış teorisinde bir şey var mıymış sence?
Bence yokmuş. Tamam mı? Hadi bak şimdi tekrar ediyorum. Burada bilmen gerekeni söylüyorum. Kaynak hücresinden arkadaş hücrelerine besin getirdim. Daha sonra bu arkadaştan kalburlu borulara getirdim ya. Bu olayın hepsinde ATP harcıyorum. Daha sonra ben suyla birlikte besini indirdim, indirdim, indirdim en aşağı kadar. En aşağıdaki kalburlu borudan bu sefer organik maddeyi ben arkadaş hücresine göndereceğim. Arkadaştan da bu sefer havuz hücreye getirmiş olacağım. Yine bu olayda da ATP harcıyorum. Bunun dışında sadece suyun geçişinde ATP harcanmıyor. Onun dışında bütün basamaklarda ATP harcamış oluyorum. Sen öğrendin değil mi? Aklına takılan bir şey var mı burada? Varsa yorumlardan sor. Çok önemli çünkü. Sana sıralamasını sorabilir. Şekli verip sana soru sorarsa ne ala. Ama vermezse şu havuz hücre, kaynak hücre mantığını anlarsan burayla ilgili soru kaçırmayacağına ben eminim. Sen de emin ol bence. Hadi gelelim şimdi sıra sende sorusuna. Bu soruya geldiğimize göre demek ki 47. gün videosunda sonuna gelmiş olduk. Hemen bu soruyu çözüyorsun. Yorumlardan cevaplarını bekliyorum. Hemen ödevini vereyim. Kamp kitabımızdan 47. günle alakalı soruları çözüyorsun. Aynı zamanda bir de ÖSYM hazırlık testi ekledim buraya biraz daha zor olduğu için. Onu da çözüyorsun. Yarın kontrolünü yapmış olacağım. Desteğin benim için çok kıymetli. Bu aşamaya kadar birlikte beraber yürüdüğümüz için bu yolda çok teşekkür ediyorum. Sen de bana teşekkür etmek istersen videomu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Kendine çok iyi bak. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.